çok etkiledi beni. Bu haftaki giyimin çok güzel. Yani müziğe gelmeden önce kuru kafa dahil yani o tişörtündeki kemerin, her şeyin, duruşun 10 numara.
Teşekkür ederim hocam.
Orhan Gencebay'ın söylediği gibi Bulgarlar bizim kardeşimiz, bizim etnik kökenlerimiz.
Teşekkür ederim hocam.
Az önce içeride Orhan Gencebay gene bana ufak bir ders niteliğinde birkaç şey anlattı. 37 etnik kökenden bir tanesi, 36-37 etnik kökenimizden bir tanesi. Bugün burada şarkı söyleyebiliyor. Yıllar önce yok saydığımız Kürt kardeşlerimizi ki bana da yanlış öğretilip beni de gaza getirerek heyecanlandırdılar o senelerde. Umarım ki bir tane Kürt kardeşimizin bir Kürt şarkısını da, Kürtçe şarkısını da burada duyarız ve hepimiz başta ben olmak üzere pişman oluruz yaptıklarımızdan. Çünkü yıllarca biz yok saydık hepsini. Yani Kürtçe söyleyemezsin, Türkçe okuyacaksın, işte şu lehçede okuyamazsın. Öyle oldu. Biz de onlara inandık, yok saydık. İnşallah öyle bir gün de gelir. Bu hafta çok etkilenmedim. O yüzden puanım 8 olacak. Belki de bu şarkı, Selami Şahin'in şarkısı şu an sana oturmadı, uymadı ya da sen taşıyamadın belki. O yüzden 8 vereceğim.
Teşekkür ederim hocam.
Demek. Bana da sanki biraz hani daha kuvvetli okuyabilir misin, daha dikten okuyabilir misin gibi geldi ama o kuvvetli ses çünkü sende var. Geçen hafta acayip böyle gözümüzden ışık saçarak bakmıştık sana. Bu hafta bir şey mi moralin bozuk? Benim de arada olur öyle. Ha, bozuk mu bir şey moralin? Değil değil mi? Ya da bu hafta galiba yarım yarım okuyoruz değil mi? Tamamını okumuyoruz şarkıların. Onu da belirtelim. Evet, 3 dakika okuyormuşuz. Ama yine de o kadar kötü değildi be Ortaç'cığım.